Merhaba arkadaşlar. Bu videoda JavaScript'te operatör, operatörler kavramını öğreneceğiz. Ee, birçok programlama dilinde olduğu gibi JavaScript'te de operatörler bulunmaktadır. Biz operatörleri beş ayrı gruba ayırabiliriz JavaScript dilinde. Bunlardan ilki aritmetik işlemleri yaptığımız aritmetik operatörler. İkincisi atama işlemlerini yaptığımız, bunu önceki videolarda yaptığımız uygulamalarda görmüştük. Atama operatörleri eşittir, artı eşittir gibi. Bunların detayına geleceğiz bir sonraki slaytta. Karşılaştırma operatörleri eşit eşit veya üç eşit, eşit değildir, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir şeklinde. Mantıksal operatörlerimiz ve veya e, gibi e, logical and, logical or olarak ifade edilen operatörler ve tip operatörleri. Bunlar da yine önceki videoda JavaScript'teki veri tiplerini e, anlatırken e, belirtmiştim. İşte type of ve inst, inst, e, instance of operatörü bulunmakta. Evet, bu e, operatörlere biraz daha detaylı bakalım. Şimdi JavaScript'te e, aritmetik operatörler bizim aritmetik sayılarla ilgili aritmetik işlemleri yaptığımız operatörler olarak ifade ediliyor. Burada artı operatörü iki sayının e, toplamını bize veriyor. Aynı zamanda artı operatöründe string e, değişkenlerinde e, iki string'i birleştirmek için e, kullanabiliyoruz buradaki e, artı operatörünü. Yani burada e, first name Ali, e, last name Ak, bunları birleştirdiğimiz zaman full name'i Ali boşluk, şurada bir boşluk işareti var, Ali Ak olarak e, atanıyor. Çıkarma operatörümüz var. Burada da x eksi y olarak e, belirtiyoruz. E, çarpma işaretimiz var, operatörümüz var. E, bu da gördüğünüz gibi x çarpı y şeklinde yazıyoruz. E, ECMAScript iki bin on altı ile gelen e, burada kare alma, yani x'in karesini alma şeklinde, x'in y e, kadar karesini alma e, şeklinde ifade ediliyor. Bölme e, operatörümüz var. E, mod alma operatörümüz var. E, bir de JavaScript'te işte e, diğer Java'da veya C Sharp'tan gelenler de bu operatörü hatırlayacaklardır. Artı artı, yani bir arttırma veya bir azaltma e, operatörümüz bulunuyor.
Atama operatörleri ise bizim e, değişkenleri e, bir e, identifier'e atamamızı sağlayan operatör. En basit anlamıyla burada x e, identifier'ına sekiz değerini atıyoruz. Bir de e, artı eşittir operatörümüz var. Bu da e, x artı sekiz dediğimiz zaman aslında e, x eşittir x artı sekize aynı e, işlemi görüyor. Burada işleri, kodumuzu biraz daha kısaltan, işlemleri e, daha işte e, basit hale getiren operatör. Aynı şekilde bunun eksi, çarpı, bölü, e, işte bu sayının modunu alma, kendisinin modunu alma ve tekrar kendisine atama şeklinde kullanılan veya yine x'in sekizinci üssünü alma gibi x üzeri sekiz olarak ifade ediyor bu şekilde yaptığımızda. Şuradaki onun kısaltması. Atama operatör, operatörlerimiz bu şekilde. E, karşılaştırma operatörlerimiz de yine bir progr- diğer programlama dillerine benzer olarak e, eşittir e, veya üç eşittir, iki eşittir veya e, üç eşittir diye iki farklı karşılaştırma operatörümüz var. Burada iki eşit olduğu zaman iki değişkenin e, sadece değerlerini karşılaştırıyor. üç eşittir'de ise hem değerlerini, yani tip, hem tiplerini hem de değerlerini karşılaştırıyor. E, eşit değildir e, operatörümüz bulunuyor. Bu da işte bu, e, bunun tam tersi operatör. Aynı şekilde hem tipin hem de e, değerin eşit olup olmadığını kontrol eden operatörümüz var. Büyüktür, küçüktür, büyük eşit, küçük eşit şeklinde operatörler var. Bu da JavaScript'te özgü ternary operatör dediğimiz operatör. Buna da koşullar, koşullu ifadelerde e, bir if else bloğunun kısaltılması olarak daha sonraki videolarda göreceğiz. Mantıksal operatörlerimiz e, ve veya veya logical not dediğimiz değil anlamına gelen, yani bir e, işlemin tersini e, çeviren operatörümüz var. Burada gördüğünüz gibi e, x küçüktür sekiz ve x büyüktür sıfır ise bunu true olarak dön e, şeklinde bir e, burada karşılaştırma e, mantıksal bir operatör var. E, burada yani sayının e, bir ile yedi bir ile yedi arasında olduğunu ne yapıyoruz? Buradan anlıyoruz. Aynı şekilde veya operatörümüz var. Yani x'ten küçük olabilir veya x'ten on olabilir şeklinde bir ifade var. Yani bu durumda bu sayımız sekiz, dokuz ve on olamaz anlamına geliyor. Yani mantıken bunu şey yaptığınızda, düşündüğünüzde eğer bu sayı dokuz, sekiz, dokuz ve on olursa false dönecek. Logical not da logical not'ı özellikle şurada eşittir'de de kullanıyoruz. Aynı mantıkta ama eğer bir parantez içerisinde x büyüktür on dediğimiz zaman aslında bu x büyüktür on olmayanlar anlamına geliyor. Yani şuradaki buraya logical not'ı koyduğumuz zaman x küçüktür on anlamına gelebiliyor. Son olarak tip operatörümüzden de bahsedelim. Bunu önceki videoda type of'la type of keyword'ünü kullanmıştık. İki tane keyword'ümüz var. Bir de instance of var. Buradaki type of bir değişkenin tipini dönüyor. Bu bir önceki videoda zaten bu tipleri, değişkenlerin tiplerini görmek için bol bol kullanmıştık. Instance of ise bir nesnenin instance'ı, yani o nesneden türetilmiş olup olmadığını ifade eden bir operatör. Buna da, bunu da nesne kavramına geldiğimizde göreceğiz arkadaşlar. Evet, teorik olarak JavaScript'te operatörleri burada size ifade etmeye çalıştım. beş farklı JavaScript'te beş farklı operatör olduğunu, aritmetik işlemler için kullandığımız operatörleri, atama için kullandığımız operatörleri, karşılaştırma için kullandığımız operatörleri ne yaptık? Bunların hepsini gördük. Mantıksal operatörlerle ilgili de ve veya olduğunu ifade ettik. Ve son olarak da JavaScript'e özgü anahtar kelimeler olduğunu ve bunların da tip operatör olarak ifade edildiğini belirttik. Bir sonraki videoda bu operatörlerle ilgili bir uygulama yaparak pekiştireceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.